on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul'da WOW Hotel'de sabah dokuz akşam on dokuz arası elliden fazla üretici ve ithalatçı firma ile benim amacım iki binin üzerinde potansiyeli yüksek e-ticaret satıcısını bir araya getirerek bu iki taraf arasındaki koli, palet ve hatta kamyon bazındaki ticarete aracılık ediyor olmak. Tabii ki bununla beraber stoksuz satış dediğimiz dropshipping tedarikçileri de oluyor olacak. Yani açıkçası e-ticaretin bütün platformlarında, parantez içinde Amazon, eBay, Etsy, Trendyol, Hepsiburada, kendi e-ticaret sitesi, sosyal medya, C iki C'ler, gardırop, dolap vesaire fark etmez. Ve iş modeli manasında işte wholesale, retail ve online arbitraj, e, dropshipping vesaire bütün hemen hemen iş modellerinde de ürün tedarik edebileceğiniz bir zirve esasen planlıyoruz. Hizmet sağlayıcı firmalarımız olacak ve gün boyu, e, sabahtan akşama kadar işte konuşmalar, anlatımlar, seminerler ve, e, vesaire aktif bir şekilde, e, arka planda, diğer planda daha doğrusu, e, çalışmalar yapılıyor olacak diyeyim.